Hanımlar hepinize selamlar. Yeni sezondan, Ceremony markamızdan son derece zarif bir elbise modeli geldi. İster günlük hayatınızda, ister özel günlerinizde, hanımlar arası özel ev toplantılarınızda kullanabileceğiniz zerafette bir elbise. Boy uzunluğum nedir Gülnurcuğum?
Yüz yirmi beş santim.
yüz yirmi beş santim, hafif böyle etek uçları asimetrik kesimdir. Kenarları balon elbise e, şeklinde hafif şalvar formunda bir elbise. Likralı esnek tilde kumaştır. Yaz aylarında ipekli rahat rahat kullanabilirsiniz. otuz sekiz bedenden kırk sekiz bedene kadar tercihiniz olabilir. Şöyle ön kısmında çok güzel çapraz gelen e, dikiş detayım var. Çok zarif bir elbise. Kesinlikle kaçırmayın. Sipariş için WhatsApp'tan veya D M'den bekliyorum.